Merhaba. İçte ve dışta, özellikle yakın dışta gayet hareketli bir haftayı geride bıraktık. Abdullah Öcalan özgür mü kalacak? Nelson Mandela mı olacak? Amerika ve İsrail Y P G'ye olan desteklerini çekecekler mi, çekmeyecekler mi? Bu sorular hep gündemde ama vatandaşın asıl sorduğu sorular, en azından ilk aşamada sorduğu sorular bunlar değil. Emekliler yüzde on beş yetmiş beş maaş zammıyla nasıl geçinecekler? Asgari ücretliler yirmi dört bin dört yüz küsür lira asgari ücretle iki bin yirmi beş yılını nasıl tamamlayacaklar? Memurlara ve memur emeklilerine verilen yüzde on bir buçuk zamma bir refah payı eklentisi olacak mı? Biraz bu sorular konuşuluyor gündemde. Hükümetin Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmak konusunda bu kadar hevesli olmasıyla Suriye'nin kuzeyindeki Y P G'ye karşı yürütülen mücadelenin bir şekilde ilgisi olduğunu artık pek çok insan görüyor. Kapalı kapılar ardında yapılan pazarlıkların mahiyetini elbette bilmiyoruz. Ee, ancak, e, Öcalan, Öcalan meselesinin Kuzey Suriye petrollerinin hakimiyetinin kimde olacağı sorusun, sorusuyla doğrudan bir alakası var. Şu görmekte olduğunuz harita Suriye'nin kuzeyi. Şu çizgi Fırat Nehri. Fırat'ın batısı Türkiye'nin kontrolünde. H T Ş de başlangıçta buradaydı. Bu bölgedeki İdlib kentindeydi. Peki Fırat'ın doğusunda ne var? Fırat'ın doğusunda Y P G var. Yani Türkiye'nin P K K'nın bizzat kendisidir dediği ve terör örgütü kabul ettiği, ancak Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve NATO'nun geri kalanının IŞİD'e karşı savaşan kahramanlar şeklinde kabul ettiği Y P G. Ha, Y P G var Fırat'ın doğusunda. Başka ne var? Mesela çok zengin petrol yatakları var. B B C'den Hilken Doğaç Boran'ın fevkalade bir haberi yayınlandı geçtiğimiz hafta. Suriye'deki petrol sahalarının büyük kısmının Suriye Demokratik Güçlerinin kontrolündeki Kuzeydoğu bölgelerinde olduğunu çok net bir biçimde anlatan. Bu bilgi gizli bir bilgi değil tabii ki. Bilen biliyor ama meselenin özünün daha iyi anlaşılması için daha fazla bilinmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Y P G gözetiminde çıkarılan petrol, Esad yönetiminin devrilmesine kadar hassas ve karmaşık bir, e, ticaret ağı vasıtasıyla müşterilerine ulaştırılıyordu. E, ancak H T Ş liderliğindeki, e, muhalif güçlerin, e, ülkenin üçte ikisini şu anda ele geçirilmesinin ardından Suriye'deki dengeler de değişmiş gözüküyor.
E, Amerikan Enerji Enformasyon İdaresi'nin iki bin on beşte yayınladığı bir raporda, yaklaşık on yıllık bir rapordan bahsediyoruz. E, bu, bu rapora göre Suriye'de iki buçuk milyar varil, e, büyüklüğünde bir petrol rezervi bulunuyor. Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi'nin kısaca TESPAM diye geçer. Aralık iki bin yirmi dörtte sadece geçtiğimiz ay yayınladığı bir diğer rapora göre ise Suriye'de, e, Suriye'nin potansiyel rezervleri yaklaşık altı nokta dokuz milyar varil. Yani, e, Amerika'nın, e, yayınladığı rakamla TESPAM'ın Türkiye'nin yayınladığı rakam arasında bayağı ciddi bir fark var. E, TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener konuşmuş B B C Türkçe'ye, Boran'a ve bu yaptığı değerlendirmede kendi rezerv, e, tahminleriyle, Türkiye'nin rezerv tahminleriyle uluslararası kuruluşların tahminleri arasında bu dile getirdiğimiz farkın veri eksikliğinden kaynaklandığını ifade ediyor. Akyener saha çalışmaları neticesinde Suriye'deki petrol üretiminin yüzde sekseninden fazlasının Suriye Demokratik Güçleri yani Y P G'nin, yani Türkiye'nin P K K'nın bizzat kendisidir dediği ve terörist kabul ettiği Y P G'nin, S D G'nin kontrolündeki tesislerde, e, gerçekleştirdiğini tespit ettiklerini söyledi. Yani Suriye'nin petrolleri Türkiye'nin terörist kabul ettiği Kürt grupların elinde ve kontrolünde şu anda. Bu tesisler ama şunu söyleyelim, bu tesisler resmen Suriye devletine ait. Böyle bir durum var ama bölgede Suriye devleti yok. Devlet yok. Yani, e, söyleyip durduğumuz gibi Suriye'de kazananın kim olduğu aslında hala belli değil. Mevzi kazananlar var. Türkiye'de bunlardan biri, mevzi kaybedenler var. Örneğin Rusya bunlardan biri. Ancak kuzeyde Y P G'nin varlığı ve etkinliğine son veremedikten sonra Şam'daki yönetimle Türkiye'nin sıkı fıkı olmasının pek de bir anlamı yok. Hoşça kalın.